Çevre dostu çözümler ve teknolojiler, doğal kaynakların bilinçli kullanımı, çevre kirliliğinin önlenmesi ve gelecek nesillerin ihtiyaçlarının güvence altına alınması açısından büyük önem taşır. Sürdürülebilirlik, bugünkü ihtiyaçları karşılarken gelecek kuşakların haklarını korumayı ifade eder. İnsan faaliyetleri sonucunda su, toprak ve hava gibi temel kaynaklar kirlenmiş ve bu etkiler artık sadece yöresel değil küresel bir sorun haline gelmiştir. Örneğin suya bırakılan bir kirletici okyanuslara karışıp farklı kıtalara ulaşabilir veya toprağa karışan bir kimyasal atmosferde buharlaşarak başka bölgelerin yağmuruyla o alanların su ve toprak kaynaklarını kirletebilir. Sürdürülebilir çözümler arasında yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı, geri dönüşüm, aşırı tüketimden kaçınma, ekolojik tarım uygulamaları ve ormanların korunması ön plana çıkmaktadır. Bilim insanları tarafından geliştirilen sürdürülebilir teknolojiler arasında güneş enerjisi sistemleri, rüzgar türbinleri, jeotermal enerji santralleri, elektrikli araçlar ve modern geri dönüşüm tesisleri yer alır. Bu teknolojiler fosil yakıt kullanımını azaltarak karbon salınımını düşürür ve çevresel etkileri minimize eder. Geri dönüşüm, doğal kaynakların korunmasında önemli bir rol oynar. Kağıt, metal, plastik ve cam gibi malzemelerin yeniden işlenmesi sayesinde enerji tasarrufu sağlanır, su ve hava kirliliği azalır, katı atık miktarı düşer ve iklim değişikliğiyle mücadeleye katkı sağlanır. Geri dönüşüm süreci, malzemelerin toplanması, ayrıştırılması, temizlenmesi, işlenmesi ve yeni ürünlere dönüştürülmesi aşamalarını içerir. Buna ek olarak geri kazanım, atıkların içerdiği bileşenlerin başka ürünlere veya enerjiye dönüştürülmesini ifade eder. Bu yöntem hem çevreye verilen zararı azaltır hem de ekonomiye katkı sağlar. Sürdürülebilir kalkınma ise ekonomik büyümenin çevresel koruma ve sosyal adalet ilkeleriyle dengelenmesini gerektirir. Küresel plastik sorunu, çevreyi tehdit eden en önemli sorunlardan biridir. Plastiklerin doğada uzun süre bozulmadan kalması, deniz ve kara ekosistemlerine zarar vermektedir. Bu sorunun çözümü için plastik kullanımının azaltılması, geri dönüşüm ve yeniden kullanım alışkanlıklarının yaygınlaştırılması gerekir. Örneğin eski giysilerden bez çantalar yapılabilir veya cam kavanozlar saklama kabı olarak kullanılabilir. Sürdürülebilir çözümler aynı zamanda enerji tasarrufu, suyun verimli kullanımı, doğal alanların korunması ve ekolojik tarım uygulamalarının yaygınlaştırılmasıyla desteklenmektedir.